Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle devam etmekte olduğum bilekliğimin başlangıç motifinden ve sonuna kadar olan kısmını göstereceğim. Bu kısa bir video olacak. Hadi hemen başlayalım. İlk önce soldan sağa şeklinde başlıyorum. Düğümümü attım. Devam ediyorum. Bu da başlangıç seviye bir bileklik. Yapımı kolay, çok çabuk öğrenirsiniz. Şablondan zaten baktıkça daha kolay bir şekilde yapacaksınız. Şurada döndürmemizi yaptık. Sağdan döndürüp soldan çevirdik ve ipimiz dönmüş oldu. Devam ediyorum. Düz bir örgü yapıyorum. Soldan sağ şeklinde devam ediyorum. Tekrar bir döndürmem var. Bu sefer soldan sağa bir düğüm atıyorum. İpimi döndürüyorum. Sağdan sola ikinci düğümümü atıp devam ediyorum. Tekrar en başta yaptığımız gibi düz bir düğüm atıyorum. Ve birinci sıramı tamamlıyorum. İkinci sıramıza geldiğimizde sağ ve soldan iplerimizi ayırıyoruz. Onları şu an kullanmayacağız. Başlıyorum. Soldan sağa 1, 2 düğüm. Burada sağdan sola bir düğüm, bir tam düğüm yani. Tekrar bu sefer soldan sağa tam bir düğüm. Tekrar soldan sağa tam bir düğüm. Şimdi sağa ve sola ayırdığımız ipleri toparlıyoruz. Çünkü onlarla başlayacağız. Şimdi buradaki ipimizi döndürerek başlıyoruz. İlk baş soldan sağ şeklinde bir düğüm. İpimi döndürüyorum. Sağdan sola şeklinde bir düğüm yaptığımız zaman ipim bu tarafa dönmüş oluyor.
Devam ediyorum. Soldan sağa tam bir düğüm atıyorum. Tekrar soldan sağa tam bir düğüm. Tekrar soldan sağa tam bir düğüm. Yani tam bir düğüm derken iki kere attığımız düğüm tam bir düğüm oluyor. Tekrar başta yaptığımız gibi ipimizi tekrar bu tarafta tutacağız. Şimdi sağdan sola bir düğüm, ipimi döndürüyorum. Soldan sağa ikinci düğüm ve tam bir düğüm elde ederek ipimi döndürmüş bulunmaktayım. Sıra dördüncü sıramızda hemen sağ ve soldan tekrar ayırıyoruz. Bu sefer sağdan sola atıyorum düğümlerimi. Tekrar sağdan sola. Diğer düğümümüze geçelim. Bu sefer soldan sağa düğümümüzü atıyoruz. Tekrar soldan sağa. Bunları zaten şablonlarda da belirttiğimde daha net anlayacaksınız. Şimdi başa döndük. Bu sefer bu ipimi döndüreceğim. Sağdan sola, soldan sağ. İpimiz döndü. Tekrar bir döndürmem mevcut. Sağdan sola, soldan sağa. Devam ediyorum. Şimdi düz bir düğüm atacağım. Soldan sağa, soldan sağa. Tekrar döndürüyorum. Döndürdüm. İpimi tekrar döndürüyorum.
Videomu yavaşlatarak da izleyebilirsiniz daha anlayabilmek için. Devam ediyorum. 6. sıradayız arkadaşlar. 6. sıramızda soldan sağ şeklinde düz düğümümüzü atıyoruz. Devam ediyoruz. Düz bir şekilde düğümümüzü atıp devam ediyoruz. 6. sıramız da bitti. 7. sıra. Bu sefer düz örüyoruz. Tekrar düz. Bu sıra komple düz örgü yapıyoruz. Düz düğümlerimizi atıyoruz. Hemen 8. sırama devam ediyorum. Son 4 sıramız kaldı. Döndürmeli başlıyorum ve döndürdüm. Düz örüyorum. Devam ediyorum. Tekrar düz ama bu sefer soldan sağa. Bir öncekini sağdan sola yapmıştık. Tekrardan döndürme yapıyorum.
8. sıramız da bitti. Ben her sıramda şöyle bir düzeltirim. İplerimi çekerim toplu. Şimdi 9. sıramın başında bir döndürmem var. Şöyle tekrar. Tekrar ip döndürüyorum. İpim döndü. Burayı düz örüyorum. Tekrar ipimi döndürüyorum, turuncu ipimi. 9. sıramızın son düğümünü atıyoruz. 1, 2, ipimizi çevirdik. Şimdi sağ ve soldan tekrar ayırıyoruz. 10. sıra için ipimi döndürüyorum. Döndürdüm. Düz örüyorum. Tekrar düz örüyorum. Soldan sağa bu sefer. Buradaki ipimi de döndürüyorum. Bak, ilk yaptığımız gibi. Evet arkadaşlar, sona yaklaşıyoruz. Gördünüz zaten nasıl yürüdü bilekliğimiz. Hemen 11. sıramızı yapalım. Tekrar ipimizi döndürüyoruz.
İsterseniz ilk öğrenme aşamasında aynı renkleri kullanabilirsiniz. Ya da koyuluk ve açık renk olarak da kullanabilirsiniz. Karıştırmamanız için. Benim de kullandığım şablonda siyah beyaz olarak gözüküyor. Bende de siyahlar turuncu, beyazlarsa lila. Lila. Düz örüyoruz. En başta yaptığımız gibi ipimizi döndürüyoruz. 1, 2, ipimiz döndü. Ve son sıra arkadaşlar. Umarım anlatışımdan anlamışsınızdır. Eğer herhangi bir sorun görürseniz yorumlarda belirtirseniz çok sevinirim. Ona göre dikkat ederim. Beğenirseniz de yorum yazarsanız ona da çok mutlu olurum. Tekrar bir döndürme yaptım. Devam ediyorum. Düz düğümlerimi attım. Tekrar düz düğümümü atıyorum. Turuncu ipimi ilerletiyorum. Tekrar döndürmemi yapıyorum ve sıramı bitiriyorum. 12 sıradan oluşan bir motif arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok çabuk bitti. Çok hızlı bir şekilde 12 sıramızı da bitirdik. Şöyle ben size yaptığım kadarını göstereyim. Şu şekilde loop'lu yaptım. Size ayrıyetten loop'u da göstereceğim. Daha önce kanalıma atmıştım ama onu silmek zorunda kaldım. Tekrar yükleyeceğim. Detaylı bir şekilde anlatacağım size. Şu şekilde modelimiz. Arka kısmı da bu şekilde. Ben şimdi yapmaya devam edeceğim. Bittiğinde de yine sizle de paylaşacağım. Umarım beğenmişsinizdir. Videomu beğenip kaydetmeyi unutmazsanız çok sevinirim. Beni takip ederseniz de çok mutlu olurum. Hemen sağ üstten ya da alttan takip edebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.